Magazin basınında, felaket tellalı olarak anılan ses sanatçısı Onur Akay, ünlü şarkıcı Serdar Ortaç'la ilgili şoke eden bir açıklama yaptı. Akay, Ortaç'ın ölüm tehdidi aldığını iddia etti. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Sık sık kumar alışkanlığıyla, bu nedenle kaybettiği paralar ve borçlarıyla gündeme gelen Serdar Ortaç'ın, zor durumda kaldığı için tüm şarkılarının telif haklarını sattığı ve beş yıllık süre karşılığında bir milyon T L aldığı ileri sürülmüştü. Ünlü şarkıcının hazırlıkları devam eden, Best of Serdar'ın haklarını da albüm çıkmamasına rağmen iki yüz bin T L karşılığında Ozan Çolakoğlu'na sattığı haberleri çıkmıştı. Magazin gazetecisi Bilal Özcan'ın canlı yayınına katılan Onur Akay, Kıbrıs'ta bulunan kaynaklardan öğrendiğim bilgiye göre, Serdar Ortaç kumar borcu nedeniyle ölüm tehdidi alıyormuş ve bu nedenle kredi çekmiş. Ayrıca şarkılarının da telif haklarını satmış. Serdar Ortaç kumarda dört yüz elli dokuz bin altı yüz yetmiş dolar kaybetmiş dedi. Akay, şarkılarının telif haklarını satmış, hem de parası kalmayınca evinde kumar oynamak için bir iş adamına satmış. Şarkılar Serdar Ortaç'ın imzasıyla kalsa da artık beş yıl boyunca telif hakkı alamayacak ifadelerini kullandı.